Arkadaşlar ben anlayamıyorum da birisi anlatsın. Bu kedilerin kendi kendini taratma olayı ne? Bak mesela ben tarıyorum şimdi. Her yerini tarıyorum böyle. Oh. Kaldır kafanı oğlum. Kaldır kafanı oğlum. Heh. Şöyle güzel güzel tarıyorum. İlla inatla bunu böyle kafasını sürtecek. Bak şimdi. <laughs> Beceremiyor da. Ama inatla yapıyor. Bak hareketler. Oğlum salak mısın sen? Bak ben seni tarıyorum böyle huşur huşur. Oh mis oh. Bak anneciğim oh oh. Hı, oh. Hı. Oh. Niye istiyorsun şimdi bunu mesela? Az önce daha çok istiyordu taramadan önce. Oh. Oh benim annem oh.